Merhaba canlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Bayramınız mübarek olsun. Uzun zamandır video atmamamın sebebi evimi değiştirdim dostlar. Daha iyi bir internet altyapısı kurdum ve sivil hayatımdaki işimle alakalı gelişmelerden dolayı sizinle uzun zamandır beraber olamadık. Bakalım bomba gibi geri döneceğiz inşallah. Şimdi bugünkü videonun konusu başaramadıklarım. Yani oyun oynayıp oyunun sonunu getiremediklerim maçlarla sizlerle beraberim. Umarım video hoşunuza gider. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz canlar. İyi seyirler.
Gelenler var. Şakılıyor mu? Geliyor mu? Geliyorlar galiba ya. Geliyorlar, geliyorlar. Hadi bakayım. Bunlar neye sıkıyordu? Güzel başlangıç. Gidelim. Abi şuralardan uzak geçtiği zaman bilerek buralara atlıyorum. Şöyle gitti rotate. En yakın geçtiği yerden atlıyorum. Bir araç lazım şimdi bize. Ondan sonra nereye gidebiliriz? Şuraya da bakabiliriz. Orta köprünün diğer tarafında var. Burada yok mudur araç? Ha, buggy var. Pingim var. Drop nereye düştü la? Oraya araba mı uçmuş? Aynen, adamlar var orada. Şuradan bir scope çekelim. Ver abi şuna. Hiç acıma paraya. Çatışıyorlar da. Açımız yok. Arabayla yaklaşalım. Aracın sesini almışlar mıdır? Neredeler? O nereye gittiler?
Ne bileyim abi.
Allah Allah. Adamlara bak sen ya.
Hı. Hı. Çok güzel. Pingim vardı canlar ya. Saçma sapan hareketler yaptım biraz önce de. Oğlum bu oyundan M4'ü kaldırdılar herhalde. 8 kill'imiz var. Bence gayet iyi. Adam yok ama. Adam tekerimi aldı ya lan. Gördüm seni. Nasıl, hoşuna gitti mi?
Bayıldım, bayıldım.
Bence gitmiş olabilir. Göster. Farklı bir açıdan bakalım. Oyun kastı bir tık. Nasıl, güzel mi böyle? Şimdi hiç göstermiyorlar bak. Ha, araç geliyor. Araç ne yaptı lan? Alttan da fişek attılar. Adamlarda sıfır görüntü yalnız. Allah helal olsun. Aha. Ne yapıyor la o? Hareketlere bak.
Bu deli mi?
Bir daha yap.
Hadi bakayım. Oyun kastı şu adam mı? Şey mi onu anlayamadım ya. Araç geldi. Orada da bir araç var. Aha. Bu neydi la öyle? Buralarda değil. Oyun çöktü. Aha. Araç geliyor. Oha, kaç kişisiniz oğlum ya? Mitin üstünden geçiyor. Ya mite ya da buraya atlayan çok olur. Yani ikisinden birine bence atlayan olur. Çünkü diğer ana yerlerden uzak geçiyor. Buraya atlarız. Buraya adam gelmezse mite geliriz diyecektim. Mite atlayan oldu zaten. Dur bakalım. Şuraya bir inelim. Direkt mite oynarız olmadı. Buraya gelen olmasa diyeceğim. Üstümde süzülen birini gördüm bile. Buraya gelecek mi acaba? Nerede lan? Nereye gidiyor göremedim. Ah be, karşıda silah var da.
Buraya sanki inen olmadı gibi ya. SKS'ni şöyle alalım. Neden 8x takacağız çünkü. Şunu şöyle bir tane bombamız var mı? Hemen bir dönüştürelim. Al baba. Güzel. Bunu da Hayalperest Ahmet kardeşimin videosunda gördüm. Ahmet eski oldu. Yeni kanalı. İleride bug'imiz var. Gidelim. Adam da gelmedi. Bot da gelmedi. Direkt militariyi basalım ya. Nerede ki bu adam? Aa, duydum sesini. İçeride aldım sesini de. Altta. Burada. Oğlum öldü diye bıraktım lan. Güzel. M4'ü var. Tamam, bu arkadaşı bulduk. Gidebiliriz. Bizim için loot yapmış. Botçu kardeşimiz var. Abi eski militari nerede be? Koskoca militariye bir kişi atlamış. Gidelim adam bulalım. Adam da yok. O ne lan? Yoldan bir şeyler mi koşuyor? Ben yanlış gördüm. Oğlum. Tribe girdik ha.
Siz neyin tribindesiniz lo?
Anana uğradana. Tekerimi aldı neye bak ya. Gelir mi açıktan? Nerede lan o? Nerede lan o? Aha. Adama yalnız var ya, sıfır görüş açım var bu adam neredeyse. Gördüm. Gördüm seni. Göster.
Kankam yalnız o seni korumaz ya. Göster lan. Onu da çaldık. Göster lan. Hı. Sen bunu hak ettin kankam. Kusura bakma da. Gereğinden fazla oyaladın beni. Ve aracımın tekerini aldım. Kasıyor. İlginç bir şekilde güzel kasıyor. Araç. Oy.
Helal lan. Helal lan sana.
Çok temiz sprey. Aracımız geldi. Şuraya da bir bakalım. Bir gidemedik lan şuraya. Kasıyor. Oy oy, buralar var ya yangın yeri. Bunlar ne yapıyorlar? Onun da canı yok. Aha. O ne yaptı lan öyle?
Hiç göstermiyorlar yalnız.
Headshot.
Kafaya headshot. Diğer nereden sıkıyor? O da baygın. Baya baya oynuyoruz bunlarla. Yalnız şeyden tek yeriz. Oy. Onu göremedim ya. Bunlara yapacağız bir oyun ya. Dur bakayım. Yürü. Bir açı değiştirelim. Beni görmedi bunlar hala. Bence bunların benden halen haberi yok. Kill niye gelmedi lan? Oha, adamı çıktığı yere bak. 8 kill 1841 hasar.
Evet canlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu serinin devamını istiyorsanız dostlar, yani her zaman kazandığımız maçlar değil, videolar değil, oyunlar değil. Böyle arada win alamadığımız oyunlarda, yarıda kalan oyunlarda hoşunuza gittiyse eğer devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Beni özleyen dostlar, ben de sizi özledim. Diğer videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Bay bay canlar.